Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Minecraft üç gün falan video çekmeyeceğim. Çekmedim daha doğrusu. Neyse e, var. Öyle canım sıkıldı biraz. Herhalde vardı Skype'da. Gezelim dedik Nether'da. E, şunun sayesinde çok faydası oldu. Uzuni'nin Flight'ı. Bununla biraz Nether'da gezdim. E, Nether Kalesi buldum. E, waypoint'lerden göreceğiniz gibi. Nether Kalesi'nde Blaze spawnları buldum. O Blaze spawnları işte bayağı falan katkısı oldu. O kaleden bir şeyler falan çıkarttım. Bayağı bir Blaze Rod kastım. İşte Blaze Rod kastım. Hatta Blaze Rod'ları göstereceğim ama önce iki dakika videoyu durduruyorum arkadaşlar. Hemen geri geleceğim. Geri geldim arkadaşlar. Ee, ufak bir aksaklık oldu. Hatta Blaze Rod'ları göstereyim şimdi. Bir dakika, mouse yine gitti. Hemen bir dakika. Hoppa. Buyurun. Bu kadar Blaze Rod kastım. Iron set gitti. Kılıçlar, pickaxe'ler hepsi kırıldı tabii. üç günde yaptım bu kadarını. Sonra altın setin önce sinirlendim. Çok üst üste dört beş kez öldüm. Sinirlendim şöyle. Öküz gibi bir elmas set yaptım. P dört set diyorlar. Öyle bir set yaptım işte. Ee, sinirlendim. Sonra tabii bundan alakası yok. Şöyle bir kılıç yaptım. Savurmayı sonra başka bir kılıç genç basarak ekledim. Şöyle çok şanslıyım o konuda. Tabii bunu kullanmayacağım fazla. Böyle böyle. Ee, bunun için çok fazla şanslıyım. Onun haricinde sonra bir şey öğrendim. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Set aleve karşı dayan, yani e, ateşi iyi şey yapıyormuş. İyi koruyormuş. Altın set yaptım işte şöyle. Ezik enchantlar bastım. Öyle yani. üç gün boyunca bunları yaptım. İnanmayanlar olursa Eray'a sorabilirsiniz. Bana güvenmiyorsanız en azından Eray'a.
E ben inanmıyorsam?
Er, Eray'a inanmıyorsa güvenmeyin. Eray inanmıyorsa bir video vardır falan diyeceğim. Şaka tabii ki. Gayet düzgün bir şekilde. Nether Kalesi'nden bunlar çıktı. Bir tane daha Golden Chestplate çıktı. Onu üzerime giydim. Buna da önceden bir enchant basmıştım. Beğenmedim. Kullanmadım işte. Bunlar da böyle. Elması bitti neredeyse. üç elmas kaldı. Elmas seti kullanmayacağım. Elmas seti kullanmayacağım. Ben hazırlayacağım. Geri geleceğim. Sizin için bir saniye olan bu süre benim için beş on dakika falan alacak. Geri geldim arkadaşlar. İşte bugün yapmaya çalışacağımız şey aslında çok basit değil. Ne çok basit diyecektim. Hiç basit değil. Emin olun. İnanılmaz zor. Şaka yaptım, tamam. Bu kadar zor da değil ama çok basit de değil. Onu bir kere söyleyeyim. Bugün otomatik Nether Wart tarlası yapılıyor mu diye bakacağım. İlk defa deneyeceğim. Yapılmıyordur. Büyük ihtimal yapılmıyordur.
Ben şansımı zorlayacağım. İnşallah yapılır. Evet, yapılıyor. Tamam. Çok güzel oldu bu. Açıkçası şu an beni mutlu etti. Bu yüzden ara. Ara. Kumdan yapacağım ya. Güzel duruyor kumun üzerinde redstone. Eğer sonra olursa ki illaki olacaktır. Ama ha bir dakika. Şu ayarları biraz kısa değilken Nether'da biraz çoğaltmam gerekmişti ayarları. Bu iyidir. Şu an uzun yok. Varsa söyle. Öyle. Sanki bir içimi kayan. Sesim çok kötüdür. Eray'a sorabilirsiniz. Değil mi Eray? Şş, Eray.
Eh,
Sesim çok kötü değil mi kanka?
bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum lan? Her gün berbat berbat deyip deyip benim hep o şey yapıyorsun. Neydi? Uf, takıldı oyun. Hep moralimi bozuyorsun benim. Sen şarkı söyleme ha, falan diye. Şimdi bilmiyor mu oldu? Adama bak. Eray göbeği. Ne diyorum ben ya oğlum? Şarkı söylemeye başladım bu sesle. Bakın. Bu ses bu, az daha şey yapacaktım. Rak, raklam değil de ne, ne derler ona? Bilmiyorum, bir şey yapacaktım işte. Ya kasmasan şaşar, şaşarım. Çankları el düşürttüreceğim bana ya. İki çankta oynarım. Rezillik yemin ediyorum. Ayarları görseler var ya, dalga geçerler adamlar. Çok güzel ya. Biri bir tanecik redstone yüzünden. Of, bugün çok isyankarım beyler. Nedensiz isyankar. Çaktırma. Ne çakıyor sanki serverda oynuyorum ben. Neyse, uf güzel olmuş ha. Sugarcane tarlası büyümüş, adam olmuş. Heh, düştüm. Korktum ha. Oy. İnşallah videoda çok fazla takılmıyordur ya. Oyun kötü gözüküyor.
Dur gelirim.
Eray'ın zili çaldı. Eğer arkadaşlar biraz burada Nether'la ilgili şeyler olduğu için kasmaya başladı. Video durdurup arkadaşlar video yaptım. Gayet de şekil şukala oldu. Şimdi toplayacağız ve videoyu ne yapacağımızı anlatacağım. Sonra da videoyu bitireceğim. Bir dahaki bölümde ya iksire geçeceğiz. Otom-, otomatik iksir makinesini hemen yapmam çünkü daha bizim oynadığımız server'a yeni yaptım. Çok sıkıcı, yorucu.
O yüzden hemen yapmayı düşünmüyorum onu. Ee, ya iksire girişeceğiz ki büyük ihtimalle bunu yapmayacağız. Ya da kuars bloklarından modern ev yapacağız. Ben ve modern ev. Yan yana düşünemiyorum aslında. Düşünüyorum yok. Bu düşünmeye çalışıyorum. Yok, olmuyor. Düşünüyorum. Şu an ne yapıyorum? Bir tane sugarcane için girdiğim hallere bak ya. Yemin ediyorum. Mahvettik buraları. Bak kardeş takılma. Oğlum Nether'a gittik geldik. Spawner bulduk, takılmaya başladık. Orayı size gösterirdim. Ama inanılmaz kasıyor Nether'da. Ha. Olmadı bir gün giderim oraya. Şey yaparım. Ee, video açtırıp sonra durdurup eve döner geri gelirim. Böyle yaparım diyeceğim. Lag'dan gitti lan. Patatesler gitti. Single player'da lag mı olur lan? Patatesler yok. Ha geldi. İçeriden çok güzel çamaşır sesleri.
Videodayken,
Ha?
videodayken olur artık.
Abi anne videoyu durdur. Geri geldim arkadaşlar. Annem videonun ortasında süpürgeyi çalıştı. Ben de durdurmaktan başka hiçbir şey bulmadım. Gördüğünüz gibi topladım. Sonra inekleri birazcık mutlu ettim. Ee, başka ne yaptım? Onun haricinde başka bir şey yapmadım. Bu videoyu bitireceğim zaten şimdi. Şu fırın odasına da gidip bitireceğim. Eray efendim sen bir şey söyleyecektin.
Neyse bitir videoyu.
Bitirdikten sonra mı söyleyeceğim?
Evet.
Merak ettim şimdi. Gördüğünüz gibi bu bölüm bunları burada maden mi varmış? Evet. Neyse tamam. Kapı, hala annem süpürgeyi çalıştırıyor. Kapıyı kapattım ben de. Öyle bitireceğim videoyu. Sonra da serverda oynayacağız. Server'ın I P'sini buradan vereceğim. Server'da jail yedim. İlk defa. Kilo oradan kullanıyorum ben de. Yalan yok. Normalde serverlarda kullanıyorum. Server'ın I P'i bu. Veriyorum artık Eray server'ı.
Ver.
pixel nokta nitrodo nokta net.
İtiraf. Burak'a hileyi ben öğrettim.
Evet. Eğer buraya gelirseniz bizim Kit P V P'de, ondan sonra Hunger Games'te video çekerken tabii ki. Ee,
Burak admine şaka yapıyorum Burak.
dur kanka. Server hakkında konuşmayacağız videodayken. Hunger Games'teyken veya Faction'dayken ee, na, Vanilya, Vanilya'ya bir kere girdim, beğendim, belki ara sıra bakarım ama kesin değil. Vanilya nasıl yazıldığını bilmiyorum. Sonra Fiery Craft var orada.
Vanilla. Vanilla galiba.
Fiery Craft, buna benzer bir şey var. Orada da olabiliriz. Orada boss sistemi var. Güzel, eğlenceli. Başka nerede? Aha, en, en önemlisi unuttuk lan. Hide and Seek'te Hide and Seek böyledir inşallah. İnşallah böyledir. Burada olabiliriz. Emin değilim bak. Bunun yüzde doksan sekiz yanlış. Doğru yanlış. Ha, bizim gir, benim girmediğim maden. Henüz girmediğim.
Ya buralardan birinde olabiliriz. Kendinize bakın.